Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Super Bear oynuyoruz. Nereye gidebiliriz? Bak, Brawl Stars oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çöle gidiyorum. Ya da şuraya bakayım, yeni bir şey gelmiş mi? Yok. Arkadaşlar kıyafetimi değiştiriyorum. Heh, şimdi Super Bear ve Super Bear oyunuyla ilgili gelmesin, video gelmesini istiyorsanız abone olun. İşte çölü açtım. Ya da çöle gitmeyelim. Nereye gidelim buldum. Koca ev. Git. Hadi bakalım. Açıl susam açıl. Ya reklam veriyor bu da hep. Döveceğim bunu ben. Hadi kardeş. Yeter. Hadi kardeşim. Heh. Geldi. Heh, geldik. Şika sus sen de. Şikişkan çey tabi nabi şançey. Ne yapsam burada? Gezeceğim öyle. Allahu Ekber. Lan oh. Direkt buradan gidiyorum. Gel abim. Arkadaşlar burada bir ev var. Girebilirsiniz. Ya da dur lan. Ben şey gideyim. Kardeş. Niye getiriyorum ya? Yok ya. Nerede o merdiven? Heh, bulduk. Allahu Ekber. Arkadaşlar uçakla bir yere gitmeye çalışacağım. Tabi olacak mı? Onu bilmiyorum. Lan çıktım. Niye çıktım ben? Allahu Ekber. Heh, oldu. B.
La oğlum. Uçağa bin, bana ne? Bana ne hocam? Arkadaşlar şu ilerideki dolap dolabı görüyor musunuz? Oraya giderseniz orada değişik bir şey gö- göreceksiniz. Neyse atlıyorum. Allahu Ekber. Bum. Ne yapayım ki? Çin'e gidiyoruz. Çince rap. Çince müzik. Dın. Arkadaş olalım gel. Abi senin niye tüyün yok ya? Neyse çıkıyorum buradan. Sıkıldım, bana ne? Ya da çıkmayalım. Çık çıkan şey tabii şey şey kazanır. O zaman siz hepiniz eşref tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok var beni bekleyen. Şu kapağı almayacağım. Canım gelmek istedi buraya. Lan! La oluyor. Neyse. Gidelim artık. Habibi habibi habibi. Dındırıdın. Ne yapsam ki? Ayı kurtaracağım, bekleyin. Ama buraya çıkmak için koltuğa çıkmamız lazım. Hocam ya öldüm. Ölüyordum daha doğrusu. Hocam bak git. Arkadaşlar yukarı çıkarsanız tabii çıkar çıkarsanız ben çıkamıyorum. Hemen gel lan sen şöyle. Şöyle yapacaksınız. La bir çıksana ayı. Ayı bak döverim seni. Ay ya çıkamıyorum hocam. Neyse gel. Gel sen lan. Sen kimsin kardeşim? Paraları da almayı ihmal ediyoruz. Hemen çıkıyorum. Bir ayı kurtarmanın yolunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, buraya gidiyoruz. Bunu açıyoruz. Dolap açıldı değil mi? Değil mi? Değil mi? Hemen şuradan şöyle devam ediyoruz. Arkadaşlar dondurucuya kadar devam ediyoruz. Allah.
O şu paraları da al. İhmal etmiyoruz. Allah. Ve bak. Arkadaşlar. Bunu aldık ya. Fırına. Ya hocam. Neyse. Yeniden bu artık. Yeter lan. Dameongır.
Beklenen balık sezonu geldi.
Gel. Ungır.
Taptaze balıklar yerini aldı.
Unge unge ungır.
Şimdi söz Metro Balık Takımı'nın.
Hadi bakalım. Dın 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 dın.
Güvenilir balık için güvenilir bir takım gerekir. Biz balık işi yapıyoruz. Ben takımıma güveniyorum.
Bu takım balıktan önce denize verdiği sözü tutar.
Blı blı blı.
En ince detayları güvenle sunar.
Yarısı reklam. O yüzden özür dilerim.
Efsane bir boğaz lüferi. Hem de tescilli. Özenle hazırlanan her tabakta Metro uzmanlığı var.
Ama yeter artık. Ya hocam yeter hadi.
Balıktan anlayanlar bu sezonda Metro'da.
Hadi döveceğim.
Yeni sezona Metro Balık Takımı uzmanlığıyla merhaba. Metro. Sizin mutfağında.
Acıkım bicikım dicikım. Ya öyle falan mı? Hadi oğlum yeter. Reklam değil değil. O anlamda değil. Reklam ama ben çekmiyorum. B. Ay yan lan sen. La oğlum sen niye yanıyorsun? Heh. Bakın arkadaşlar. Koltuğa tekrar gidiyoruz. Hemen koltuğa çıkıyorum. Daha doğrusu çıkıyoruz. Bay bay. Feh. Şimdi buradaki ayıyı kurtarmış oluyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hadi bay bay. Bay bay.